Şampiyonluk yarışında olur mu ya bir acaba dediniz ama zirve yarışında yukarılarda mutlaka olacaktır diyorsunuz.
Kesinlikle ilk dört arasında mutlaka olacaktır Trabzonspor. Hem kadro yapısıyla hem de Abdullah Hoca ile beraber.
Sevgili Mehmet Yılmaz, bu takım nasıl şampiyonluğa oynar?
Şöyle diyeyim, Trabzonspor takımı formasını koy, ilk dördü, ilk beşte her zaman olur. Trabzonspor'un sadece formasını koy, ilk dört, ilk beşin içinde her zaman olur Trabzonspor takımı. Sezon başı eğer doğru yapılanma olmuş olsaydı, bütün hocalara saygım var tabii ki. Ama doğru hoca tercihi olmuş olsaydı, Abdullah Hoca olmuş olsaydı bu transferlerin çoğu olmayacaktı. İstediği oyuncular olacaktı. Trabzonspor şu an zirvenin ortaklarından da. Ama şu an ilk 8 hafta Edin Eaton döneminden sonra bakıldığı zaman sıralamadaki yerinle şimdiki sıralamadaki yeri çok farklı Trabzonspor takımının. Zirveler arasında bak şunu söylemiyorum. Trabzonspor takımı şampiyon olur, şampiyonluğu oynar demiyorum. Ama Trabzonspor takımı bu ilk 5'in içinde ligi kesinlikle bitirir. Çünkü oraya doğru bir gidişat var. İvme kazanmış Trabzonspor takımı. Bir de 3-4 tane oyuncu geldikten sonra Gökdeniz'de, Ilgaz da biraz önce güzel özetledi. Hocanın bir sistemi var. Pas oyununu iyi oynatıyor. Ve de artık doğru işler yapmaya başladı Trabzonspor takımı. Skoru da şu an işin içine üretkenliği de kattı. Bundan önceki maçlarda üretkenlik anlamında sıkıntısı vardı Trabzonspor takımının. Buraya bir tane daha da kaliteli bir forvet geldiği zaman Trabzonspor takımı ilk beşin içinde ligi bitirir. Şunu demiyorum, şampiyon olur, şampiyonluğu oynar demiyorum ama bence ilk beşin içinde Trabzonspor takımı yer bulur.
Zaten bu takım şampiyon olacak açıklaması yok yönetimden ya da hocadan. Onlar da diyorlar ki biz geleceğin Trabzonspor'unu inşa ediyoruz ama Trabzonspor taraftarı da her zaman şampiyonluğa oynayan takımı ister, şampiyonluğa oynayan takıma alışık.
Yani sezon başı eğer olmuş olsaydı, bak puan kaybı yapsan da o ışığı görürdü. Ama Trabzonspor hoca tercihini yanlış yapınca, skorlar kötü gelince, oyuncular istediği gibi çıkmadığı zaman o zaman otomatik olarak iş hocaya bindi. Eğer farklı bir şey olmuş olsaydı Trabzonspor takımı bence şu an zirvenin yani en yakınında olan takımlardan, kolay değil. Fenerbahçe takımı öyle bir kadro yapmış ki transfer şampiyonu ilk bakıldığı zaman Fenerbahçe takımı dedik biz. Ama o da çok puan kaybetti. Evet. Bundan sonra da kaybedecek ve de biz şu an biraz erken konuşuyoruz. Neden? İkinci yarı başladığı zaman tabii ara yok. 8 tane hafta içi maç oynanacak. İşte kadro rotasyonu, kadro derinliği olan takımların hepsi o zaman çok avantajlı. Ne kadar oyuncu alırsan, çok fazla demiyorum, kaliteli oyuncu alacaksın. Yabancı ekstra oyuncudur. Yabancı oyuncu alırsan takıma katkı sağlarsa sıralamadaki yerini bence o oyuncular belirliyor. Yani 8 tane alma. 3 tane oyuncu al ama oynasın, sana katkı versin. Trabzonspor takımı şu an yapacağı hamlelerle 4 tane oyuncu alsın, 2 tanesi tutsun. Trabzonspor takımı zirvenin ortaklarından olur.
Yusuf Yazıcı bir paylaşım yapmış. Onu da ekranlarınıza getirelim. Sen çok güçlüsün kardeşim. Hepimiz biliyoruz ki en güçlü şekilde döneceksin. Bekliyorum, bekliyoruz demiş Yusuf Yazıcı. Evet.
Abdülkadir Ömür'le sarıldıkları bir fotoğrafı paylaşarak sosyal medya hesabından, Twitter'dan Yusuf'un yaptığı paylaşım
Evet. Yusuf'un da belki bu noktada daha farklı bir yardımı olabilir. Tabii pandemi ne kadar izin verir bilmiyorum ama bu sakatlığı geçirdikten sonra o pandemi sürecinde son anda kendini Antalya'ya atmıştı Yusuf Yazıcı. Orada bir özel çalışmalara başlamıştı. Yaz ayında da özellikle Belçika'da bisiklet spor, yani bisikletçilerin gittiği çok önemli bir tedavi merkezine gitmişti. O bisikletçilerin bütün o yeniden tazelenmesini sağlayan, hatta ağır sakatlıklardan döndüren, belki Abdülkadir Ömür'e de bu noktada bir yol gösterebilir. Tabii ki Trabzonspor doktorlarının da profesyonellerinin de onayıyla beraber. O noktada Yusuf Yazıcı kendisini çok daha çabuk oynattı çünkü.
Evet.
Özellikle Belçika'daki unuttum şimdi şeyin ismini, sağlık merkezinin adını, Move to bir şeydi ama hatırlarım <laughs> biraz da onu.
sporcular için önemli bir
Spor, bisikletçiler için özellikle, yani bisiklet sporu
Var. Doğru. Çok önemli. O rehabilitasyon dönemi çok önemli.
rehabilitasyonu orada geçirmişti ve oranın da katkısı büyüktü. İnşallah kısa sürede döner. Ben şey sormak istiyorum. Yani Trabzonspor'da yani Abdullah Avcı'nın bugüne kadarki gelişiminde Robinho'lu süreci bir kenara bırakırsak doğru pivot santraforların çok onun oyununda, Abdullah Hoca'nın oyununda bir katkısı vardı. Djaniny midir bu, yoksa bu pas oyununda hemen istasyon olabilecek veyahut da bağlantı olabilecek doğru bir santrafor gelirse belki de orta sahaya transfer yapılmadan veyahut da bir transferle kapatılabilir mi? Ama işte pivot santrafordan bahsediyoruz.
yani Demba Ba'lı, Adebayor'lu Abdullah Avcı kadroları,
Evet. Mehmet Battal'a keza, yani iyi
Tabii o da.
Mehmet Battal.
zamanda Mehmet Battal'dan da verim almıştı Abdullah Avcı.
Evet, doğru. Yani Djaniny'nin bugünkü performansına bakarsak ki bugünkü performansını değerlendirmemek gerekiyor.
Evet.
Genellemeye vurmamız gerekiyor. Mutlaka bir santrafor, pivot santrafor transfer edecektir. Ki onun çalışmaları da vardır mutlaka. Ama burada ondan öncelik daha farklı bir şey kazandı. O da Abdülkadir'in sakatlığı.
Abdülkadir. Evet.
Belki önceliği ona verip sonradan pivot santrafora dönebilirler. Ama Djaniny birinci santrafor olması zor Abdullah Avcı'nın sisteminde.
Ben de katılıyorum.
Oyun sisteminde, hızlı
Evet.
Çok doğru.
geçiş sisteminde biraz ben zor görüyorum.
O yüzden sağlam böyle hani
Yani o pas istasyonu yapıyor. Aslında çok yönlü bir oyuncuya ihtiyacı var Trabzonspor takımı ama devre arası yapılacak transferler öyle kolay bir transfer değil.
evet.
Yani kimse iyi oyuncusunu zaten sana vermez ama parayı harcayacaksa herhalde Trabzonspor takımı bence o ön bölgeye harcayacak. Şimdi Gökdeniz biraz önce güzel özetledi. Yani Abdülkadir'in sakatlığı farklı bir noktaya getirdi olayı. Oraya belki Ekuban'ı çekebilirsin. Kanada zaten Trabzonspor takımı bir oyuncu bakıyor. Alacak.
Ama o forvet çok farklı. Yani özellikli bir oyuncu olması lazım Trabzonspor takımı. Çünkü o yanındaki o oyuncuları da oynatacak.
Hem oynuyor hem oynatıyor.
Aynen öyle. Yani çok farklı bir oyuncuya ihtiyaç var Trabzonspor'da.
O sistemde olması lazım.
Ben Abdullah Hoca'nın doğru tercih yapacağını düşünüyorum.
Bu Freiburg'dan Nils Petersen var sevgili Ilgaz.
Sonradan oyuna girip sürekli gol atan.
<laughs> Sonradan girip sürekli gol atan Petersen.
<laughs>
Sezon sonu kontratı bitiyor. Trabzonspor'un ilgisi söyleniyor. 1.88'lik o da.
O bak, yani bak Nils Petersen iyi oyuncudur. Hatta bu hafta Bayern Münih karşısında 90 artıda da şeyi getiriyordu. Beraberliği getiriyordu.
Getiriyordu.
Olmadı. Son anda olmadı.
Olmadı.
Son anda olmadı.
Direğe vuran mı? Direğe vuran pozisyon mu?
Son 90 artıda, 90 artıdaki pozisyon.
Dur.
İşte Nils Petersen mesela. Yani keşke para olsa da veyahut da daha önceden yakalanabilse de Wolfsburg'un santroforu Weghorst var mesela.
Ha.
Yani şimdi o tip oyuncu işte, yani bahsettiğimiz tipleme bu.
Evet.
Paradan mesele açınca Lewandowski'ye kadar gider. O santrafor dediğinden o değil.
Yok öyle değil. <laughs> Yok yok, şimdi Groningen'den aldılar ya oyuncuyu.
Evet.
Yani o dönemde alıp getirebilmek. Hatta işte Sörloth'u daha önceden takip edip sonra İngiltere'de forma giyemiyorken hemen bulup getiremekten bahsediyorum. O yapıldı çünkü.
Ya
Yapılmışı var.
Ama bu oyuncular Djaniny olsun, Afobe olsun kötü oyuncular değil.
değil.
Bu kurgunun
Yani kaliteli oyuncular.
Ama evet
Belki sezon başını Abdullah Avcı ile geçirmiş olsaydılar daha farklı
belki
olur. Bir de şey Gökdeniz dedin ya sen, birinci oyuncu olmaz.
olabilirdi.
Yani bir santrafor alırlar, alternatif rotasyonda dediğin gibi kullanılır. Çünkü şimdi bir tanesinden vazgeçecek. Eğer bir santrafor geldiği zaman, çünkü benim aldığım duyumlar o, Djaniny devam edecek. Hani belki rotasyonda kullanacak, belki oynayacak. Ama arka tarafında Afobe'yi galiba yollara ayıracaklar.
Sörloth'un üstüne hangi santrafor gelirse gelsin bu sıkıntıyı yaşayacaktı.
Tabii.
evet.
Ki bunların şanssızlığı da bence iki futbolcunun şanssızlığı da biraz o.
Aynen.
Sörloth sonrası gelmeleri değil mi?
Kilit nokta bu.
Sörloth sonrası gelmezdi. Çünkü adam her türlü oyuna hizmeti
Kilit nokta.
Evet.
vardı. Hem golde hem asiste hem mücadelede.
Sörloth'u Erik Haaland'la falan
Sörloth'un
Yani
unutturabilirsin. <laughs> Ya o performansı.
üstüne gelmeleri sıkıntı olur.
hem oynatan, takımı oynatan hem skor katkısı yapan bir oyuncu. Ya takımı oynatması önemli. İşte Trabzonspor böyle bir tane oyuncu bulabilirse, bu noktada Sörloth şansı kadar olmasa da ona benzer özelliklerde bir oyuncu bulup tutarsa bütün takımı çok farklı şekilde izleyebiliriz.
Sörloth da Trabzonspor'un o dönemki hocalarına çok şey borçlu bence. Elimizde Daniel Sturridge var, dünya yıldızı. Kusura bakma kardeş, kenara git, kenara çekil demediler.
Evet.
Aksine forma adaletini gösterdiler ki Sörloth da Sörloth oldu yani. Çok şey borçlu Trabzonspor'a.
Başarı da o yüzden geldi.
Evet.
Hı hı.
Yani adaletli davranırsanız başarı da geliyormuş demek.
Değil mi? Yani formayı...
Kesinlikle.
Adalet.
İsme değil, çalışana, takıma hizmet edene ve performansa göre verdiğiniz zaman da demek ki başarı geliyormuş.
Evet. O yüzden Trabzonspor'un oyuncularına onlarca teklif geldi değil mi? Çok önemli oyuncuları gitti.
Tabii Sörloth giderken Nwakaeme'den de bir şeyler götürdü.
Hepsini.
Yani Nwakaeme'nin <laughs> öyle de bakıyorum ben.
Çok. Ekuban'dan da götürdü.
Nwakaeme'den de koptu.
Takımdan getirdi.
Hepsinden.
Takımdan gitti.
Yani takımdan getirdi.
Herkesten
Yani
Tabii tabii.
gitti.
takımın hepsi bir şekilde yüzde olarak düştüler.
Bütün oyunculardan bir şey götürdü yani. Evet, düştüler.
Ama kendisi de burada çok yol kat etti. Tabii yani Crystal Palace'ın gözü yaşlı. Şimdi onu da söyleyelim. Adamlar Trabzonspor'a kiraladılar <laughs> opsiyonlu falan derken böyle bir performans kimse beklemiyordu Crystal Palace'ın.
Kimse beklemez yani. Sezon başı Sparta Prag maçı girdi, golü attı, ondan sonra aldı gitti zaten.
Bu kadar yoğun maç döneminiz oldu mu? Yani işte hafta içi artık bu hafta bu sabah programı şöyle açtım. Yani ligde işte 19. hafta başlıyor dedim. Serkan Korkmaz 19 muydu, 18 miydi, 20 miydi dedi. Sonra baktık 19 meğer işte 20 başlıyormuş. O kadar karıştırıyoruz artık hafta içi hafta sonu. Bu kadar yoğun oynadığınız dönem oldu mu?
Benim çok oldu. Rusya'da özellikle. Bir de orada biliyorsunuz coğrafya çok geniş.
Evet.
Avrupa kupalarında oynadığımız dönemde bir Avrupa'ya gidiyorduk maç oynamaya. Bir de Sibirya tarafına gidiyorduk. Hem zaman farkı hem uçak zamanı derken bazen havaalanından inip uçaktan başka uçağa binip böyle gidiyorduk deplasmanlara. Bayağı bayağı
Deplasmandan
NBA gibi yani.
deplasmandan Avrupa'dan iniyorduk.
NBA gibi.
Eve uğramadan, kulübe uğramadan hiçbir şekilde. Aynı şekilde deplasmana uçuyorduk. Çünkü 2 gün ya da 3 gün vardı.
Bir de
Dinlenmeyi gittiğimiz yerde yapıyorduk.
uçak yolculukları uzun galiba.